Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft demoyu çekeceğiz arkadaşlar. E, güzel bir oyun ama tam iyi değil arkadaşlar. Çok garip yani. Arkadaşlar, arkadaşlar güzel bir oyun. Ama arkadaşlar eğer demosunu indirirseniz arkadaşlar arası size atıyor. Başlayalım arkadaşlar. Record yapalım. Minecraft'ta biraz benziyor arkadaşlar. İsterseniz indirebilirsiniz. Ama demosunu indirirseniz arkadaşlar arası sizin map'ten atıyor arkadaşlar. Benim Bakalım neler var. Buralarda bir şey yok. Yapmaya çalışmışlar ama güzel arkadaşlar yani. Birkaç tane de kendimize zırh alalım. Güzel bir üst giyelim arkadaşlar. Onun üstüne de zırh. Arkadaşlar o güzel üst şurada. Arkadaşlar üstümüzü seçelim. Ben yırtık kıyafetler giymek istemiyorum arkadaşlar. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Ve arkadaşlar bir tane de bundan. Kafamızdaki şapkayı da atacağız arkadaşlar. Şunu alalım. Arkadaşlar ayakkabı giyelim.
Her şeyimi siyah yaptım arkadaşlar. Çünkü bu adama siyah yakışıyor. Şöyle giyelim. Arkadaşlar buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bir de bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Hmm. Ev yapmak için sadece bunları almalısınız. Ay. Şöyle bir kapı almalısınız. Ve arkadaşlar bir tane sandık. Ve arkadaşlar halı istiyorsanız halı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar evinizin bir duvarını seçin. En önemli. Arkadaşlar şunu yanlışlıkla aldım. Yeni fark ettim. Şöyle arkadaşlar. Evimizi yapalım. Açalım şöyle.
Arkadaşlar böyle güzel bir ev yaparız ve keyfimizi çıkarız. Arkadaşlar eğer Survivor modu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ama almanızı ben çok fazla tercih etmem. E, alırsanız Creative moda yeniden giremiyorsunuz. E, bunda birbirinizle yazış-, yazışamıyorsunuz ve e, multiplayer oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar hmm, çok girmenizi tavsiye etmem. Arkadaşlar Mustafa oyunda izlerseniz arkadaşlar e, en son orada bir duyuru yapmıştık arkadaşlar. E, bundan sonra videolarda hep benimle olacaklardı arkadaşlar. E, bazı ara sıra gelemeyeceğim arkadaşlar çünkü e, çünkü arkadaşlar ara sıra bazen işlerimiz oluyor arkadaşlar. Okul falan zaten söylemiştik biz. Arkadaşlar evimizi hızlı bitirelim. Yağmur yağmaya başlıyor. Zaten yağıyor da. Hızlı hızlı yağıyor. Arkadaşlar sadece şimşek çaktırmıyorsunuz. Bazen kendi kendine yapıyor. Bu çok Minecraft'a benzemiyor arkadaşlar. Yani çok bir şey beklemeyin. Creeper falan yok yani arkadaşlar. Mod bunun hata olduğunu söylediği için e, Minecraft demo, e, Survivor demo ondan önce çıkmıştı. İşte bu hata olduğu için aslında bu oyunu da koyacaklardı ama hata olduğunu duyunca koymadılar. Sonra yeniden de değiştiremediler. Arkadaşlar değiştireceklermiş ama e, güncelleme gelmemiş arkadaşlar. Çünkü bu birazcık olduğu için Creeper yapmakta zorlanmışlar ve bu oyunu kaydetmeye düşünmemişler. Arkadaşlar. O yüzden. Ciddi mi? Arkadaşlar şuradan hemen gidelim. Hemen birazdan oyun bizi map'ten atabilir. Söylediğim gibi arkadaşlar. Demosunu indirirseniz böyle. Arkadaşlar hemen şuradan bir tane aydınlatma alalım. Bir tane meşale alalım. Arkadaşlar akşam oluyor. Ben şurayı hemen sabah yapayım.
Heh, sağ ol. Arkadaşlar tek yapabildiğimiz hile şu köşeden böyle güzel oldu ya. Tamam. Arkadaşlar. Şuradan şöyle. Arkadaşlar Minecraft artık e, Mustafa Oyunda ile beraber video çekiyoruz. Yani onun kanalına abone olmayı ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, Part ikide görüşürüz arkadaşlar.